Yağmur, kar, yıldırım. Gökyüzünden genelde bunların düşmesini bekleriz. Ne var ki bazen gökyüzü gezegenimize açıklaması olmayan bir takım gizli şeyler düşer. Bugün sizlerle bilinmeyenlerden gelen en sıra dışı göktaşları ve uzay cisimlerini inceleyeceğiz. İlk vakamız bir adamın arkadaşının evinde rastladığı olağanüstü bir göktaşı koleksiyonuyla başlıyor. Bir gazeteci olarak bu hazineyi dünyaya tanıtmaya karar verdi ve yaptığı haber beklenmedik bir ilgi gördü. Koleksiyonundaki en dikkat çekici parçalardan biri içerisinde 20'den fazla amino asit barındıran bir göktaşıydı. Bu gerçekten olağanüstü bir örnek. İçinde 20'den fazla amino asit bulunuyor. Bir diğer parça ise olağanüstü parlaklığıyla büyük patlamanın ilk dönemlerine dair ipuçları taşıyordu. Göktaşı Adam lakaplı koleksiyoner tutkuyla yeni parçalar aramaya devam ediyor. Dünyadan daha yaşlı. Güney Kaliforniya'daki kurumuş bir göl yatağında dünyadan bile yaşlı bir göktaşı keşfedildi. Bir gün bir adam elinde sıra dışı bir göktaşıyla antika dükkanına girdi. Dükkan sahibi değerini belirleyemeyince 20 yıllık deneyime sahip bir meteor uzmanına danıştı. Uzman heyecanla, "Bu iş beni gerçekten canlandırıyor. Kendimi yeniden genç hissediyorum. Ben meteor avcısıyım" dedi. Taş güçlü manyetik özellikler gösteriyordu ve mikroskop altında bakıldığında parlak metal tanecikleri içerdiği görüldü. Dünyadan daha yaşlı olan bu kozmik hazine, evrenin sırlarına açılan bir pencere olarak 2100 dolara satın alındı. Gökten düşen taş. Endonezya'nın Kuzey Sumatra bölgesinde yaşanan ilginç bir olayda bir evin oturma odasının zeminine 15 santimetre gömülen gizemli bir taş bulundu. Dokunulduğunda hala sıcak olan taşın fotoğrafları internette paylaşıldığında uzmanlar bunun nadir bir ay taşı olduğunu doğruladı. Çoban bu değerli buluşu yüklü bir meblağ karşılığında sattı ve şu anda bilim insanları bu olağanüstü örneği inceliyor. Bu şok edici olay hem adamı hem de bilim camiasını heyecanlandırdı. 10.000 dolarlık göktaşı. İsveç'ten gelen 10.000 dolarlık bir göktaşının kesilerek inceleme şansı yakaladığınızı düşünün. Bu adam su kesme makinesiyle nadir bulunan bir göktaşını ikiye yardı. Taş açıldığında içinden kristaller ve nikel kümeleri çıktı. Bu kalınlıkta bir taş için şaşırtıcı derecede pürüzsüz diye belirtti uzman. Bu sıradan bir taş değildi, kozmik bir servetti. Uzman taşın içi karşısında hayrete düştü ve buradaki desenlerin taklidi yapılamaz dedi. Çılgın göktaşı. Bir adam ıssız doğada gezerken içi kristallerle dolu olağanüstü bir taşa rastladı. Merakı onu araştırmaya yöneltti ve bunun bir ay taşı olduğunu keşfetti. Uzay bilimci arkadaşına danıştığında taşın güneş sisteminin oluşum döneminden kalma bir protoplanete ait olduğunu öğrendi. Adam bilime katkıda bulunmak için taşı bağışlamaya karar verdi. Bu buluş karşısında heyecanlanan bilim adamları taşın araştırmalarına büyük katkıda bulunacağına dair adama güvence verdi.
Bosna'daki küre. Bosna ormanlarında sıradan bir yürüyüş tarihin akışını değiştiren bir keşfe dönüştü. Bir gezginin bulduğu ve internette paylaştığı fotoğraflar arkeologların dikkatini çekti. İncelemeler sonucunda 1-1,5 metre çapındaki bu kürenin insan eliyle yapılmış en eski taş küre olduğu ve içerdiği yüksek demir oranıyla 1500 yıldan eski bir uygarlığa ait olduğu belirlendi. Ne yazık ki define avcılarının saldırılarına uğrayan bu değerli buluntu yok edildi ve buluşun detayları kamuoyundan gizlendi. Betz küresinin gizemi. Florida'nın George Island bölgesinde yaşanan gizemli bir olay, Betz ailesinin hayatını değiştirdi. Evlerinin yakınındaki bir yangını araştırırken buldukları parlak metal küreyi eve getirdiler ancak küre çok geçmeden beklenmedik özellikler sergilemeye başladı. Gitar seslerine tepki veren, zonklama sesleri çıkaran ve kendi kendine hareket eden küre aileyi endişelendirince NASA devreye girdi. Yapılan incelemelerde kürenin radyoaktif madde içerdiği tespit edildi. Ancak kökeni hala gizemini koruyor. Mars'tan düşen taş. Nijerya'da gökyüzünden düşen parlak bir cisim bölge halkını heyecanlandırdı. Uzman incelemesi sonucunda bunun Mars'tan gelen bir göktaşı olduğu anlaşıldı. Sadece 3,18 gram ağırlığındaki Zagami Mars taşı, kızıl gezegenin iç yapısını anlamamıza yardımcı olan eşsiz bir hazine olarak bilim dünyasındaki yerini aldı. Mars'tan gelen mucize, bilim adamları tarafından incelenmeye devam ediyor. 30 tonluk göktaşı. Arjantin'in Tartantons bölgesinde yaşanan şiddetli bir sarsıntı büyük bir keşfin habercisiydi. Kazı ekibi 30 ton ağırlığında devasa bir göktaşı buldu. Bilim insanları kapsamlı analizler için meteoru bir araştırma laboratuvarına dikkatlice nakletti. Olağanüstü buluş, boyutu ve kendine has özellikleriyle jeologların ilgisini çekmeye devam ediyor ve şu anda detaylı olarak inceleniyor. En nadir taş. Myanmar'ın Mogok kentinde safir arayan iki arkadaşın bulduğu turuncu renkli taş, gemoloji dünyasını heyecanlandırdı. Uzmanlar tarafından incelenen taşın elmastan bile daha nadir bulunan Kyawtuite minerali olduğu ortaya çıktı. 1,61 karat ağırlığındaki bu eşsiz örnek 2015'te Uluslararası Mineraloji Birliği tarafından yeni bir mineral türü olarak tescillendi. Altın göktaşı. 2000 yılında Çin'in Xinjiang eyaletinde Fukang yakınlarındaki dağlarda bulunan göktaşı sıra dışı özellikleriyle dikkat çekti. Bir adam yürürken alışılmadık bir şey fark etti. Diğer kayalardan farklı görünen büyük, metalik bir kaya. Keşfini paylaştıktan sonra bunun sıradan bir bulgu olmadığı hemen anlaşıldı. Pallasit sınıfına ait olan bu nadir göktaşı, içerdiği metal ve olivin kristalleriyle benzersiz bir yapıya sahip. Yaklaşık 1 ton 2200 pound ağırlığındaki ve 4,5 milyar yaşındaki bu kozmik hazine, Mars ile Jüpiter arasında yörüngede dolanan bir asteroidin çekirdek manto sınırından koptuğu düşünülüyor. Tek bir dilimi, nadirliği ve güzelliği nedeniyle 2 milyon doların üzerinde bir fiyata satıldı. Göktaşının diğer parçaları şu anda özel koleksiyonlarda ve müzelerde sergileniyor.
İki uzaylı minerali. Bilim insanları Somali'ye düşen bir göktaşını incelerken heyecan verici bir keşif yaptılar. El Ali uzay taşının içinde daha önce dünyada hiç görülmemiş tamamen yeni iki mineral bulundu. Bu keşif araştırmacılara uzay kayalarının benzersiz bileşimini daha iyi anlamalarını sağladı ve evrenin gizemleri hakkında yeni bilgiler sunarak gezegenimizin ötesinde neler olduğunu daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. İnanç Eli. Karavanda yaşayan bir aile için sıradan bir gün toprağa gömülü büyük ve parlak bir şey keşfettiklerinde beklenmedik bir hal aldı. Keşfettikleri şey yaklaşık 24,8 kilogram ağırlığıyla bugüne kadar bulunan en büyük altın külçesiydi. İnanç Eli olarak adlandırılan bu inanılmaz keşif satıldı ve şimdi Las Vegas'taki bir kumarhanede sergileniyor. Bu olağanüstü hazineyi görmeye hevesli meraklı ziyaretçileri kendine çekiyor. Gibeon meteoriti. Namibya'da bir metal işçisinin dikkatini çeken parlak metalik taş, tarihi bir keşfin başlangıcı oldu. Daha sonra Gibeon meteorunun parçaları olduğu tespit edilen parçalar 275 kilometre uzunluğunda ve 100 kilometre genişliğinde bir alana yayılmıştı. Demir, nikel alaşımıyla kobalt ve fosfor izlerinden oluşan bu meteor parçaları şimdi Uppsala'daki Evrim Müzesi'nde sergileniyor ve eşsiz bileşimleriyle dikkat çekiyor. Tarihi eserler. Bir toprak kayması sonrasında kayaların arasında fark edilen bir açıklık, tarihi bir hazineye açılan bir kapı oldu. Açıklığı fark eden iki adam heykeller ve kil kaplar içinde bir takım eserler buldu. Bunları bir müzeye götürdüler ve uzmanlar eserlerin tarihi değerini doğruladı. Bu beklenmedik keşifler eski bir uygarlığın izlerini taşıyordu. Kayaların altındaki hazine. Köy efsanelerinden etkilenen iki arkadaşın metal dedektörüyle çıktıkları macera beklenmedik bir keşifle taçlandı. Büyük bir kayanın altında önce yüzükler, ardından da antik mücevherlerle dolu kil kaplar buldular. Tarihçiler bulunan eserlerin 800 yıllık olduğunu doğruladı. Eğlenceli bir macera olarak başlayan bu yolculuk olağanüstü bir keşifle sonuçlandı. Ahit Sandığı. 2014'te İsrail'de bir grup kaşif tarihin en gizemli eserlerinden biri olan Ahit Sandığı'nı arama çalışmalarında heyecan verici bir iddia ortaya attı. İleri teknoloji metal dedektörleri ile yerin derinlerinde 33 ton altın ve hazine bulduklarını öne süren ekip efsanevi sandığa ulaşmak üzere olduklarını düşündürdü. Milattan önce 13. yüzyılda yapılan ve altınla süslenen bu kutsal sandığın orijinal 10 emiri içerdiğine inanılıyor. Din tarihinin en önemli eserlerinden biri olan sandık, bir zamanlar Kudüs'teki 1. Yahudi Tapınağı'nın en kutsal bölümünde duruyordu. 2007'de tapınak kalıntıları yakınında bir tünelin keşfi, sandığı korumak için gizli bir geçit olabileceği teorilerini güçlendirdi. Ancak henüz somut bir kanıt bulunamadı.
En eski mektup. Batı Avustralya'daki Wedge Adası yakınlarında adanın 4 kilometre kuzeyinde yaşanan ilginç bir olay Dünya Rekorlar kitabına girdi. İki kişi kum tepesine yarı gömülü bir şişe buldu. İlk başta çöp zannettikleri şişenin içinde Almanca yazılmış bir not olduğunu fark ettiler. Yetkililerin incelemesi sonucu şişenin 131 yıllık olduğu ortaya çıktı ve dünyanın en eski şişe mesajı unvanını aldı. Meteoroid ana damarı. Las Vegas yakınlarındaki kurumuş bir göl yatağında manyetik çubukla arama yapan bir adam ilginç bir keşfe imza attı. Bulduğu manyetik taşın bir göktaşı olabileceğini düşünen araştırmacı bölgede benzer örnekler bulmaya devam etti. Bulunan parçalar deneyimli bir göktaşı avcısı tarafından incelendikten sonra değerli uzay malzemeleri koleksiyonuna eklendi ve bölgede yeni araştırmalara ilham kaynağı oldu. Dünya dışı su. Kaliforniya'da bir güvenlik kamerası gökyüzünde görülen olağanüstü bir ışık çizgisini kaydetti. Bilim insanları bu gök cismi üzerinde yaptıkları incelemelerde çığır açan bir keşif yaptılar. Meteoroid su içeriyordu. 4.6 milyar yaşındaki Sutter Mill asteroidi olarak adlandırılan bu taş, dünya dışında suyun varlığına dair önemli kanıtlar sunarak evren hakkındaki bilgilerimizi derinleştirdi. Springwater meteoroidi. Saskatchewan'da bir çiftçinin tarlasında bulduğu şey, bilim dünyasını heyecanlandıran nadir bir kozmik hazine çıktı. 51 kiloluk bir Pallasit meteoroidi. Yaklaşık 4.4 milyar yaşındaki bu göktaşı bize başka hiçbir yerde göremediğimiz özellikleri ve dokuları gösteriyor. Taş, bilim insanları tarafından incelendikten sonra müzede sergilenmeye başladı. Mars meteoroidi. Mısır'da bulunan ve Nakla adı verilen Mars kayası, bilim dünyasında heyecan yaratan bir keşfe ev sahipliği yaptı. Kayanın içinde dünyadaki fosilleşmiş hücrelere benzeyen biyolojik yapılar tespit edildi. Bu olağanüstü bulgu, Mars'ta yaşam olasılığı konusundaki araştırmalara yeni bir boyut kazandırdı. 500 kiloluk göktaşı. Rusya'da bir sürücünün araç kamerasına yansıyan görüntü tarihi bir anı kaydetti. Gökyüzünden düşerek bir göle çarpan devasa cisim, dalgıçlar tarafından çıkarıldığında 500 kilogram ağırlığında bir göktaşı olduğu anlaşıldı. Son yüzyılın en büyük göktaşı örneklerinden biri olan bu kozmik ziyaretçi, kapsamlı incelemelerden sonra bölgesel bir müzede sergilenmeye başladı. Baltık Denizi anomalisi. İsveçli hazine avcılarının Baltık Denizi'nin 91 metre derinliğinde keşfettikleri gizemli nesne bilim dünyasını şaşırttı. 8 metre yüksekliğindeki yapı bilim kurgu filmlerindeki uzay gemilerini andırıyordu. Baltık Denizi anomalisi olarak adlandırılan bu nesnenin metalik yapısı doğal jeolojik oluşumlardan farklıydı. Yakınındaki elektronik cihazların arızalanması bu gizemli keşfin ilginçliğini daha da artırdı. Yapının gizemli özellikleri, bazılarının bunun uzun zaman önce dünyaya çarpan eski bir uzay aracı olabileceği yönünde spekülasyonlar yapmasına yol açtı.
Meteoroidlerin kesimi. Bir hurdalığa yaptığı rutin bir gezi sırasında metal dedektörü ötmeye başlayan adam zayıf manyetik özelliklere sahip garip taşlar buldu ve bunların meteor olabileceğinden şüphelenerek incelemek üzere eve getirdi. Özellikle büyük siyah taşlardan biri parlıyordu ve bazı parçalarda cilalandığında ayna gibi parladı. Bir başka taş güçlü güçlü bir şekilde manyetikti ve ince bir demir tabakası görünüyordu. Bu keşiften heyecan duyunca bu dünya dışı taşları saklamaya karar verdi. Gizemli diskler. Rusya'da kaşiflerin toprağa gömülü halde buldukları tuhaf taş diskler bilim dünyasında merak uyandırdı. Araştırmacılar bu disklerin modern askeri teknolojide sıkça kullanılan tungstenden yapıldığını tespit etti ancak disklerin neden yapıldığı ve buraya neden gömüldüğü hala gizemini koruyor. En büyük göktaşı. Namibya'da bir çiftçinin tarlasında karşılaştığı dev manyetik cismin bugüne kadar bulunan en büyük bozulmamış göktaşı olduğu ortaya çıktı. 60 ton ağırlığındaki ve demir nikel içeren bu kozmik ziyaretçi Namibya'nın dev meteoru olarak biliniyor ve uzay araştırmalarına katkısıyla önemli bir anıt haline geldi. Gizemli eser. Transilvanya Ulusal Tarih Müzesi'nde 2017'de sergilenen Auit takozu 1970'lerde 10 metre derinlikte bulundu. Uzmanlar kapsamlı analizlere rağmen bu yumuşak metalden yapılmış eserin amacını ve kökenini hala çözebilmiş değil. Yumuşak metal bileşimi çok eski zamanlardan kalma bir alet ya da bilinmeyen bir eser teorilerini ateşlemiş olsa da ne olduğu hala bilinmiyor. Charlotte Bronte'nin yüzüğü. Bir kadın vefat eden kayınpederinin eşyalarını karıştırırken eski bir kilitli kutu buldu. Anahtarı bulduktan sonra kutuyu açtığında üzerinde bir övgü yazısı bulunan güzel bir yüzükle karşılaştı ve bunun bir yas takısı olduğunu öğrendi. Bu inanılmaz buluntu ailesini edebiyat tarihinin özel bir ismine bağlıyordu. Bulduğu yüzük Charlotte Bronte'ye ait bir yas yüzüğüydü. Milyon dolarlık yumurta. Paha biçilemez bir hazine, Kraliyet Sarayı'nda ABD'deki bir bahçe satışına inanılmaz bir yolculuk yaptı. Rus kraliyet ailesi için yapılan bir Fabergé yumurtası inanılmaz bir yolculuktan sonra Amerika'da bir bahçe satışında ortaya çıktı. Farkında olmadan satın alınan yumurtanın değeri bir uzman tarafından 30 milyon dolar olarak belirlendi. Yüzen altın. Tayland'ın Koh Chang sahilinde bir balıkçının bulduğu balina kusmuğuna parfüm endüstrisinde kullanılan değerli bir malzeme olarak 131 bin dolar değer biçildi. Ne şanslı ama. Dünyanın en büyük opali. Britanya'da tatil yapan bir ailenin sahilde bulduğu tuhaf parlak taş uzmanları bile şaşırttı. Sahilde gezinirken küçük kabarcıklar ve tümseklerle kaplı garip, parlak bir taş gördüler. Heyecanla taşı uzmanlara götürdüler. Uzmanlar taşın insan yapımı değil, doğal yollarla oluştuğu ortaya çıkan tuhaf özellikleri karşısında aynı derece şaşırdı. Daha da önemlisi çok değerliydi. Taşın dünyanın en büyük opallerinden biri olduğu ortaya çıktı ve ailenin tatil anısı paha biçilmez bir hazineye dönüştü.
Yarım milyon. Kuzey Britanya'da yaşanan olağanüstü bir hikaye, sıradan görünen bir mücevherin nasıl büyük bir hazineye dönüşebileceğini gösteriyor. 1980'lerde sadece 13 dolara alınan kostüm yüzüğünün yıllar sonra 26 karatlık gerçek bir elmas olduğu ortaya çıktı. Gümüş kaplama montörü zamanla kararıp siyahlaşan bu değerli taşın açık artırmada 462 bin dolara ulaşması bekleniyor. 2000 yıllık tereyağı. İrlanda'nın Emlak Bog bölgesinde çim biçen bir adamın keşfi, gıda tarihi açısından çarpıcı bir buluntu oldu. 3.6 metre derinlikte bulunan 22 kiloluk tereyağı parçası, Cavan Country Müzesi uzmanları tarafından incelendiğinde 2000 yıldan daha eski olduğu anlaşıldı. Bulgu, antik mutfak tarihinin dikkat çekici şekilde korunmuş bir parçasıydı. En eski yemek, bir firavun mezarında yapılan kazılarda Antik Mısır'ın ölüm sonrası yaşam inançlarını yansıtan zengin bir yiyecek koleksiyonu bulundu. Genç yaşta ölen Tutankamon'un öbür dünya yolculuğu için hazırlanan ziyafette ekmek, meyve, sebze, hurma, şarap ve mumyalanmış kümes hayvanları vardı. Bir Mısır bilimciye gönderilen bu iyi korunmuş eşyalar, Firavun'un öbür dünyası için hazırlanmış bir ziyafeti ortaya koyuyor ve Mısırlıların öbür dünyaya yolculuk için ayrıntılı hazırlıklara olan inancını sergiliyor. Hoxne Definesi. Sakin bir İngiliz köyünde metal dedektörüyle yapılan arama, İngiltere'nin en büyük Roma hazinesinin keşfine yol açtı. Görünüşte sıradan bir tarlayı tararken İngiltere'de şimdiye kadarki bulunan en büyük Roma altın ve gümüş koleksiyonu ortaya çıkarıldı. Hoxne Definesi olarak bilinen ve yaklaşık 1600 yıl öncesine dayanan bu olağanüstü hazine çok şaşırtıcıydı. Define altın, gümüş ve bronzdan yapılmış yaklaşık 15.000 antik sikkenin yanı sıra dönemin zanaatkarlığını yansıtan enfes tabaklar ve çarpıcı mücevher parçaları içeriyordu. Hazineler eski bir sandıkta saklıydı ve bazı eserler bez torbalara sarılmıştı. Bu da saklanmak üzere özenle sakladıklarını gösteriyordu. Bu değerli hazine şu anda British Museum'da sergileniyor. Dinozor fosilleri. San Juan Adası'nda deniz fosilleri arayan bilim insanları beklenmedik bir keşfe imza attı. 42,5 santimetreye 20 santimetre boyutlarındaki kemik yaklaşık 80 milyon yıl öncesi kıyıda dolaşan T-Rex benzeri bir terapoda ait çıktı. Bu beklenmedik buluntu adanın uzak geçmişine yeni bir bakış sunuyor. İspanyol gemi hazinesi. Florida açıklarında dalgıçlar tarafından bulunan 300 yıllık İspanyol gemi enkazı, denizcilik tarihine ışık tutan değerli bir hazine barındırıyordu. Özel dedektörlerle yapılan aramalarda bulunan altın sikkeler ve zincirlerin bugünkü değeri 1 milyon dolar civarında. Bu keşif, kayıp deniz hazinelerinin gizemli dünyasına yeni bir pencere açtı. Altın Kadeh. 2008'de Key West açıklarında yaklaşık 56 kilometre mesafede bir grup okyanus kaşifi kayıp İspanyol hazinesi gemisi Santa Margarita'nın izini sürerken olağanüstü bir keşif yaptı. Deniz tabanındaki tortuları dikkatle elerken gördükleri altın parıltı göz alıcı bir kadehe aitti. Okyanus birikintileriyle kaplı olmasına rağmen mükemmel durumda olan kadeh yaklaşık 1 milyon dolar değerindeydi.
Ekip değerli eseri özel bir laboratuvara naklederek konservasyon çalışmalarına başladı. Ekip için bu altın kupa araştırmalarında yeni bir şevk yarattı ve derinlerde saklı olabilecek başka hazineler için umut artırdı. Antik cenaze maskesi. 2019'da Melbourne, Florida kıyılarına vuran gizemli maske, benzersiz özellikleriyle bilim dünyasını şaşırttı. Bakırdan yapılmış ve altın ile iridyum izleri taşıyan maskenin 10.000, 12.000 yıllık olduğu tahmin ediliyor. Genellikle meteoritlerdeki bulunduğu iridyum içeriği maskenin kozmik bir öneme sahip olabileceğini düşündürüyor. Bazı tarihçiler maskenin 1715'te Florida açıklarında batan efsanevi İspanyol hazine filosundan gelmiş olabileceğini öne sürüyor. Ne malzemeleri ne de tasarımı bilinen herhangi bir kültür ya da dönemle örtüşmediği için kökenleri gizemini korumaktadır. Londra Çekici. 1936'da Teksas'ta bulunan Londra Çekici, bilinen tarih anlayışımızı zorlayan bir gizem. 40 milyon yıllık bir kayanın içinde bulunan bu alet, demir ve klorun eşsiz bir alaşımından yapılmış. Sapında kömürleşme belirtileri gösteren çekicin yapısı, dönemin teknolojisinden çok daha gelişmiş yöntemlere işaret ediyor. Travis formasyonu kum taşında bulunması ve içerdiği malzemelerin özellikleri, insanlık tarihinin başlangıcı hakkında yeni sorular doğuruyor. Uçan dinozor. Almanya'da işçilerin keşfettiği Archaeopteryx fosilleri, dinozorlardan kuşlara uzanan evrim sürecine ışık tutan önemli bir buluntu. Hem dinozor hem de kuş özellikleri taşıyan bu canlının birçok fosili bulundu. Ancak buluntuların nadirliği korunmalarını zorlaştırıyor. Ödüllü Max Berg örneğinin 1991'de gizemli şekilde kaybolması bu uçan dinozorun hikayesine yeni bir gizem kattı. İkinci Dünya Savaşı mektupları. Bir evin onarımı sırasında ortaya çıkan gizemli bir mektup koleksiyonu. İkinci Dünya Savaşı döneminden romantik bir hikayeyi gün ışığına çıkardı. Ev sahipleri 400 adet mektup bulduklarını, bunların savaş yıllarında Lashburn, Saskatchewan'dan İngiltere'ye uzanan bir aşk hikayesine tanık oldu. Mektupları merakla okuyan ev sahipleri, bu değerli hatıraları gerçek sahiplerine ulaştırmak için internetten araştırma yaptılar ve başarılı oldular. Şimdi sıra günün fotoğrafında. Oumuamua, şaşırtıcı bir gizem. 2017'de Güneş sistemimizi ziyaret eden gizemli bir cisim, bilim dünyasında heyecan yarattı. 1I 2017 U1 Oumuamua adı verilen bu uzay gezegeni, Güneş sistemimizin dışından gelen ilk yıldızlar arası cisim olma özelliğini taşıyor. 800 metre uzunluğunda ve 80 metre genişliğindeki puro şeklindeki yapısıyla bilinen asteroid ve kuyruklu yıldızlardan farklı bir görünüme sahip. 14 Ekim 2017'de dünyanın yanından saatte yaklaşık 315.000 kilometre hızla geçen Oumuamua'nın bu olağanüstü hızı, onun güneş sistemimize ait olmadığını ve kozmik bir yolculukta olduğunu gösteriyor. Bu gizemli ziyaretçi, bilim insanlarını evrendeki yaşam olasılıkları üzerine düşündürmeye devam ediyor.